Eymen isminin anlamı. Eymen ismi Arapça kökenlidir ve uğurlu, şanslı, sağ tarafını kullanan anlamlarına gelir. İslam kültüründe sağ taraf genellikle iyiye işaret eder ve bu yüzden Eymen ismi pozitif bir anlam taşır. Karakteristik özellikler: şanslı ve başarılı. Eymen ismini taşıyan kişiler genellikle şanslı ve hayatlarında başarıya ulaşan bireyler olarak tanımlanır. Kararlılık ve azim, zorluklarla başa çıkmada güçlü iradeleri vardır. Liderlik yeteneği, doğal liderlik özelliklerine sahip oldukları düşünülür. Nazik ve yardımsever. Başkalarına yardım etme konusunda istekli ve nazik olabilirler. Uğurlu sayılar: 7. Eymen ismi için uğurlu sayı olarak kabul edilir ve bu sayı ruhsal derinlik, bilgelik ve içsel aydınlanmayı simgeler. Kökeni: Eymen, Arapça kökenli bir isimdir ve İslam kültüründe önemli bir yere sahiptir. Sağ elle yapılan işler genellikle hayır ve başarıyla ilişkilendirilir. Bu nedenle Eymen ismi de şans ve doğrulukla bağdaştırılır. Bir uğurlu renkler. Yeşil ve mavi gibi doğayla ilişkilendirilen renkler, Eymen ismini taşıyan kişiler için olumlu olarak görülür. Eymen ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Eymen ismini koymakta sakınca yoktur.
İzlediğiniz için teşekkürler. Merak ettiğiniz isim analizi varsa lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız seviniriz.